Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber bu Xbox denen oyundaki
Şimdi sizinle beraber evet, bu oyundaki Fruit Ninja'nın böyle kendi hareketlerimizle oynadığımız oyunu.
Fruit
Birkaç kişi biliyordur Fruit Ninja nasıl bir şey.
Şimdi oradaki bilgiyi okur musun bize?
Parmaklarınla birlikte. Şimdi birçok şeyden, bitkiden bahsediyorlar, meyveden falan.
Bir Homer diye adam her şiirinde armuttan bahsediyormuş.
Şimdi bomba geldi. Mangolar şiirinde birçok kez armuttan bahsediyormuş. Aynen öyle. Yunan, antik Yunan şairi Homer. Bak ezberlemişim hemen. Tabi bunları deyince puanınız eksiliyor. Ama ben
Ya Frenzy geçti.
aynen Frenzy güzel. Frenzy benim favorim zaten.
Allah'ım ya Rabbim.
Bunu sen en iyi sen biliyorsun. Bugün bayağıdır seninle oynadık zaten. Alıştım ben. Ara sıra böyle yapınca yenebiliyorsun. Güzel. Bir de buna karşılık.
Çarpım tablosu. 5'i 2'ye ayırma. 5'i 2'ye ayırma. 8'i 2'ye ayır. 10'u 2'ye ayır. 26 mı? Püh.
Yo, bu devirde iyi puan. Bu devirde iyi puan. Oha, Frenzy.
Frenzy.
Bunun da formülü şöyle, elinizi şöyle şöyle çevireceksiniz. Şimdi bir freeze gelse. Yok, gelmedi. Şimdi asıl önemli olan konu şu. Bu oyunda sona yaklaştığınız zaman nar geliyor ve narı vurabildiğiniz kadar çok vurun.
Sonda bir nar geliyor.
Ne kadar çok vurursanız size o kadar çok puan verir. Bana 48 verdi.
48. Tamam, şunu tut ben de.
Bir de tamam.
Bir de bu baksanıza ya. Tavsiye. Şöyle gösterelim.
15 mi? Ama ya.
Çocuk o kadar oynadı, karşılığında 15 mi?
Dur. Dur.
Şimdi sen
Öyle.
ne diyor?
Dur. Öyle Explorers. Ha.
Ne diyor?
Karpuzları eski kaşifler karpuzları kantinde sularını toplamak için kullanıyorlarmış.
Tamam, şimdi sen şunu tut, ben oynayayım.
Şimdi ben çekeyim. Evet Deniz, görünüyorsun. Retry'e bas.
Burası.
Hazır. Başla. Başla bakayım. Bir de biz bunu hangi kanala atacağız?
Mavi Yağışlar.
Ha tamam. Ben zaten iki kanal...
Arkadaşlar, Ege'nin böyle unutkanlıkları var.
Unutkanlık değil. İki tane kanalınız var. Hangi aygıttan hangisini çektiğinizi bilmiyorum. Yalnız babanın şu disco ışığı vardı. Bir önceki
Babamın telefonundan uzun olan Mavi Yağışlar annemin hesabından olan.
ve bu tabletteki. Bir de bir şey soracağım.
Annemin telefonu öbür tabletler.
Babanın arkadaşlar hatırlıyorsunuz, bir önceki video disco ışığı ile ilgiliydi.
Aynen, belki onları izlememiş olabilir.
Babandan izleyenler ilk başta onu izlesin.
Tövbe.
Gerçi orada ilk kez babamı sahne karşısına çıkardık.
Frenzy.
Olsun sen yap. Senin hakkın. Oha, sana çok iyi bir şey geldi. Gücün varken kullan hemen. Aferin aferin. Onu babandan istesene. Işıkları kapatır, disco gibi oynarız.
Tamam. Tek söylemiş.
Bir sonraki videoya yapabiliriz eğer yapabilirsek.
Videoda da isteriz. Eğer yaparsa ben yapacağını pek düşünmüyorum.
Aynen.
10 saniye.
Geldi, vur. Vur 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 vur. Kaç?
53.
Oo, bayağı vurdu.
Bakalım 10, 20, 50.
Bonus. 80.
Arkadaşlar bomba sevgisi nedir ya? Baba bir şey soracağım.
Bombaları ne kadar çok vurduğunla ilgili.
Çok bağırmayın, gürültü yapmayın.
Baba bir şey soracağım. Bugün disco yapabilir miyiz?
Disco ışığını burada koyup şey yapacağız da onu.
Tamam yaşasın.
Tamam.
Tamam ben tutayım da şimdi.
Şimdi sen de.
Arkadaşlar Ege
Birazdan gelebilir. Şimdi bakalım.
disco ışığına kadar devam mı?
Aman bunlar önemli değil. Şimdi kenara kay. Kenara kay.
Burada gözükmemeniz lazım arkadaşınıza.
Aynen, yoksa sizi saymıyor. Burada gölgeniz var.
Ah.
Elleriniz böyle bıçak. Tabii bunu mobilde oynamanın avantajı, mobilde parmağınızla oynuyorsunuz ve 5 tane parmağınızla avantaj kazanıyorsunuz. Onun tek avantajı o. Ama burada da çok güzel avantajları var. Kollarınızı çalıştırıyorsunuz parmak yerine. Parmaklar da güçlü ama bu da reflekslerini geliştirir en azından. Tuna'nın falan geliştirir.
Tuna'nın daha kim olduğunu bilmiyorlar çocuğum.
Olabilir. Belki bilirler.
Tuna onun bebek kardeşi.
Bebek değil ya.
Bebek bebek.
Daha değil, o 3 yaşında.
Aa, 3 yaşında mı? İyi.
Ayrıca bu arada söyleyeyim. Babanın şirketinde bir tane daktilo var ya.
Haydi nar geliyor. Evet.
Babamla biz gittiğimizde o daktiloyu tamir ettik. Geldi. Hayır ya.
Arkadaşlar puanı 50.
50 vuruş. Şimdi bakalım.
Bakalım.
20, 50,
20, 50, 50.
120.
Tamam. Tamam tut, şimdi sıra bende.
Dur dur. Tamam, tutuyorum.
Tamam etraf gözüküyor artık maazallah.
Dur, kivi fırla. Hadi.
Bu da benim son oynayışım.
Yalnız bunun kalitesi efsane düşük ha. Oyunu izleyenler ne olur kalitesini arttırsın.
Sanırım bu benim son oynayışım olacak arkadaşlar.
İzleyenler kalitesini arttırsın bence. Böyle olmaz çünkü.
Oh.
Tabi bunu onlar Xbox aldığı için yapabiliyoruz.
PlayStation'da da olur mu bilmiyoruz. Bence PlayStation'da olmuyor ya.
Aynen, olabilir. PlayStation olabilir.
Olmuyor, olmuyor. Bizim bir arkadaş da var, olmuyor. Öyle şeyler yok.
Ama PlayStation'ın diğer bir şeyi de belki bunu izleyen birkaç kişi FNAF'ı takip ediyordur.
Xbox'ta ayrı. Xbox'ta ayrı.
FNAF'ın yeni oyunu ilk başta PlayStation 4, PlayStation 5 ve PC'ye çıkacak.
Ya benim arkadaşlar zaten şu anlık çok az takipçim var. 2-3 takipçim var ya.
Aynen, daha yayın bile açamıyoruz.
Tanıdıklarım.
Canlı yayın bile açamıyoruz.
Onlarda da zaten PlayStation, Xbox yok.
Aynen yani.
Tamam lan.
Vur tüm gücünle.
50. Tamam.
Bonus 10, 30, 50, 80.
10, 30, 50. 90, 90. Ne 80'i? Haydi. Ne diyor? 5.
Aa, lateks alerjisi olanlar kiviye de alerjisi varmış. Şimdi biz şunları trio kesebilir miyiz?
Tövbe tövbe.
Lateksin nasıl bir şey olduğunu bile ben daha bilmiyorum. Bilenler yorumlara yazsınlar. Daha yayın bile açamıyoruz yani. Yayın için en az 1000 abonemiz olması lazım.
Aynen. Ama benim şu anlık 3 takipçim var.
Ben de onlardan biriyim yani.
Aynen. Sonra babasının telefonu, bir de bizim bir arkadaş Elif Ada diye Atapen'de Atapen Antalya Hurma Mahallesi'nde mi? Liman Mahallesi'nde mi? Orada onların dükkanı var Atapen. Orada eğlenceli biz de oyun oynuyorduk.
Ara sıra böyle böyle yapalım.
Ona öğrettik. Hatta onların da kanalı.
Kanalını bana söylersen ben onlara abone olurum.
Benim öbür
Beni de tanıştırırsın.
kanalımda portre dediğimde onların kanallarını da söylemiştim. Ya da öbüründeydi, neyse hatırlamıyorum. Hemen tabletten bakarız arkadaşlar. Öbür tabletimi.
Bakmana gerek yok. Sen beni çekiyor musun, çekmiyor musun?
Ben senin televizyondaki halini çekiyorum.
Ben senin gerçekteki halini de çekiyorum.
Sadece ben televizyon çekiyorum. Ne diyor?
39.
Tamam.
Dur. 5.
5, 30, 50, 85. Al şunu.
Bir senden bir 5 düşüyorum. Bakalım. Mango.
Ne diyor? Söylemeye geçtik.
Zehirle aynı ailedenmiş mango.
Ne?
Saçmalık. Zehirle nasıl aynı aile olsun? Cool.
Arkadaşlar bir de başlarda kendinizi böyle çok yormaya başlamayın. O zaman daha çok yorulursunuz.
Aynen, nara vakit yetmez.
Aynen. Başlarda da böyle yavaş olun da yorulmayın.
Nara tüm gücünle vurman lazım. Bunu normal mobilde oynayanlar bilir. Ben bir ara mobilde oynuyordum.
Oh! Frenzy!
Frenzy mi? Yukarılarda çıkıyor. Komple kontrol edeceksin. Ayrıca bıçak değişimi de yapılıyor. Bunu part part yapsak olur mu?
Efendim?
Mesela belli bir süre sonra da ikinci bölümünü çekeriz. Nasıl fikir?
Tamam, birinci bölüm.
Frenzy. Oo, combo yaptın.
Frenzy, Frenzy. İkisi bir.
Combo yaptın. Çok puan kasarsın bu şekilde.
Oh, Frenzy!
Freeze. Freeze ile Frenzy'yi karıştırmayalım.
Tamam, ben okuyamıyorum. Senin İngilizcen daha yüksek.
23. Oha, arka arkaya.
9 points. Hepsi arka.
Vallahi sen bu kadar muz aldın ya. Sana bunu puan olarak dönecek. Gerçekten diyorum.
Arkadaşlar birazdan nerede?
Gençler dikkatini dağıtma ne olur. 2, 1, hazırlan. Şimdi. Aferin. Çok iyi. Güzel.
48 arkadaşlar.
O zaman ne yapalım?
Fruit salad ne diyor? 65.
Her 3 muz için. Bu kadar puan. O zaman ne yapalım? Bu part 1 olsun. Daha sonra tekrar deneyelim.
Tamam ama daha diskoda yapacağız. Diskoda yapacağız.
Evet. ikinci bölüm artı disco olsun o zaman.
Tamam, ne yazıyor? Ama ne ateş ya. Benim bir komşum var alt. Haydi oyna.
Ben de.
Ege hadi.
Sok, sok. Arka arkaya combo yapın.
Bilmeyenler ateş diye isim var.
Politik.
Şimdiden söyleyeyim. Ben sadece televizyon çekiyorum. Bak sen bütün evimizin halini artık insanlar görüyor ya.
Ah.
Ay kafana dank etti muz. Arkadaşlar bu cidden çok eğlenceli. Karate gibi merak savun.
Bu vallahi senin kalorini yakar. Çok şişmansanız bunu kullanın.
Aynen. Aynı zamanda bu benim stresimi azaltır. Ben çok sinirleniyorum.
Ve
Acıya iyi geliyor ya. Çok sinirlenince insan oraya falan vuruyor.
sinirine çok iyi gelir. Aynı zamanda seni fena kas yapar. Benim kollarım fena ağrıyor. Nedeni de kas yapmam.
Yani savunma
Benden sonra bir mola verelim. Bölümü bitirelim.
tamam.
Part 1 olsun.
Tamam. Part 1 demeyelim de videoyu durduralım. Haydi.
Haydi koçum. Haydi koçum. 52.
Ay.
Arkadaşlar bunu yaptık. Bir de son ben ilk önce ben başlatmıştım değil mi?
İlk başta sendin. Şimdi eşit olarak bitirdik.
Tamam ben de bir Hayır.
O zaman durduralım, bu videoda bitti mi?
Hayır bitmesin. Şöyle durduruluyor. Hani sonra da tekrar açılabiliyor ya, yapıştıralım bence.
Olabilir.
Tamam.
Deneyelim.
Ama yapıştırınca da çok uzun bekletince olmuyor. Ondan sonra onu tek bir video diye görüyor bu.
Aynen.
Ne yapalım?
O zaman bu part 1 olsun.
Devam.
Hadi ver.
Tamam tut şunu tut.
İzle. Güzel.
Arkadaşlar bir de biz krem alırız biz kendimize, bir keyfimizi falan gösteririz.
Göremiyorlar. Aynen.
Oh, Frizzy.
Disko olduğu zaman havalara girersin.
Frizzy.
Keşke babam hoparlörü getirmeme izin verseydi.
Aa, Mokoko. Orada disco yapardık. Disco'nun yanında çok fena.
O Brawl Talk'un geldiği zaman izlemiştik ya. O hoparlörden bahsediyorum.
Arkadaşlar bir de Brawl Stars'ta şu şey vardı. Neydi?
Ne?
Yarım kalmıştı hatta. İnternet olmamıştı. Onun yarım kalmamış.
Yarım kalmamıştı. Kendi internetimle bitirmiştim. Frenzy.
Frenzy! En güzeli.
Sen de mi bunu rahatlıyorsun?
Yo.
Frenzy olduğu zaman bir de üstünden ateş çıkıyor. Fark etmedim zannetme. Ben seni de gösteriyorum ekranında.
Ya beni göstermeye gerek yok. Ekran önemli. Boşuna mı çekiyoruz ekran?
Buz multiple 5, 4, 3, 2, 1. Bir de bunu izleyecek kişiler lütfen. Lütfen bunu izleyecek kişiler kaliteyi arttırsın. Aksi takdirde böyle olmaz.
Bonussun.
Tamam.
Bu ne be?
65. O zaman
Şu bir... Şimdi sen de son bir yap da eşit olsun. Niye dondu bu? Hadi.
dolmadı.
Eşit olsun hadi sen de son bir kez yap. Sonra da şuradan birkaç biz krem alıp yediğimizi gösterip sonra ne yaparız?
Deniz. Yok yok.
Bir disco...
Bu part 1 olsun. Bir sonra birazdan tekrar bir video alalım.
Yok ya.
Vallahi.
Yapmayalım yapmayalım. Güzel bir videomuz olsun.
Ne?
Neyse.
Elma çekirdekleri zehirli değil ki.
Yalancı. Yalancı. Bence buradaki arkadaşlar vazgeçtim.
Dur, not enough to be.
Hepsi yalan.
Hayır. Sonunda devam ediyor. Elma çekirdekleri aslında zehirli ama insanlar için yeterince zehirli değil. Yani bize zehirli değilmiş. Yani bu aslında bir yalan değilmiş.
Bu zehir. Yalan.
Hazır.
Arkadaşlar kamera zoomluyor.
Şa şa.
Televizyon zoomladım. Evin içi gözükmesin ya.
Bu benim taktiğim. Bu benim taktiğim valla. Şöyle ellerini şöyle şöyle yapıyoruz.
Biz böyle taktiğin değil de biz böyle bu oyunun
Taktik taktik. Kralları değiliz. Kibirli görmeyelim kendimizi.
kralları var. Onları izledik. Oradan taktiği geldi.
Aynen. Örneğin Frenzy geldiğinde kollarını dairesel yapacaksın. Aa böyle. Ama ben böyle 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 dans ediyorum.
Allah.
Hadi kendini al Frenzy.
Arkadaş kamerayı çekmek çok zor bazenleri ya. Titriyor, her an başka bir hareket yapıyorsun.
Oh be.
Birazcık biz krem yediğimizi gösterelim bence.
Oh.
Hem o kadar disco yapacağız dedik.
Hayır hayır.
Neyse arkadaşlar, disco iptal.
Disco iptal değil, bir bölüm daha çekeriz.
Ama bu bölüm iptal.
Hadi.
Bu bölüm iptal. Bu bölüm iptal. 53.
Dur dur dur, kazandık gibi.
Bu bölüm iptal.
10, 20, 50, 50.
20. Tövbe.
Geçtim.
Tövbe.
5 puan geçtim.
Tamam arkadaşlar. Şimdi bir de biz krem yediğimizi gösterelim.
New best.
Hemen ben bir biskrem alıyorum şuradan.
Ben de alacağım, dur.
Tamam. Ben hemen bir biskrem alayım arkadaşlar şuradan.
Pardon.
Çocuklar, çocuk.
Çocuklar, Çocuklar.
Sakin Ege.
Tamam. Ben bir biskrem aldım. Hadi Ege.
Biraz.
Tamam.
Dur dur, birazdan başlar.
Biskrem yiyeceğiz şimdi. Allah.
Hadi be.
<laughs> Neyse. Ay uzanalım yani. Yorulduk.
Hayır
43 ne be? Bonus. 5, 5, 30, 30, aman 40. Tamam.
Dur dur.
Dur, dur. Birinci bu bölüm bitti yani. Disco yok mu?
Bitmedi. Bir de o oyuncuları gösterelim, sonra videoyu bitirelim.
Hangi oyuncuları?
Birazdan başlarlar. Biraz bekle. Çeşitli oyuncular var aslında. Bunu oynayan ve videoyu alan.
Aynen.
Yani bu aslında bizim oynayışlarımız değil.
Siz yani aynen.
Kesinlikle değil.
Eğer öyle düşünüyorsanız yanılıyorsunuz.
Diğer oyuncular aslında bunlar.
Heh, çıktı.
Başladı. Bak bunlar aslında oyuncular.
Zoomlayayım hemen. Bunlar kral oynayanlar.
Aynen. Ben şu normal oyunu bir türlü beceremiyorum.
Ama arkadaşlar cidden kral.
Şöyle şöyle yapıyor. Şöyle şöyle.
Cidden kral.
Bak şöyle çevirmelerini onlardan aldım ben. İlham aldım. Bütün kollarımı çevirmeye başladım.
Yani onlardan da alınır.
Piksel. Ayak da sayılıyor mu?
Sen bir şey söyleyeyim mi Ege?
Hı.
Hani böyle şey dersin ya mesela sen oynarsın sonra bu da ne bileyim söyleyemedim ya.
Oo. Seninkini kabul eder değil mi?
Hayır söyleyemedim ya.
Neyse o zaman bugünlük, yani şu anlık video bu kadar olsun.
Diskoyu iptal ettik yani.
Ya etmedik.
Bu bölüm.
Bu bölümlük evet ama baban ne zaman verirse vallahi.
İptal. O kadar da yani çok varım.
O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Like atıp kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı,
Unutmayın. Abi bir de yorum.
gerekirse bir arkadaşınızla paylaşmayı ve eksik görüyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Böylece biz de daha güzellerini yapalım.
Evet, daha güzel videolar yapabiliriz.
Aa, yeniden başka farklı bu. Şunu da gösterelim hemen bitsin.
Yo yo, bu aynısı daha deminkinin.
Aynısı mı? Tamam peki.
Şöyle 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 yapıyor. Şak şak bitti.
Ha tamam. O zaman tekrar diyorum ben. Bay bay.
Bay bay.